Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyorsunuz dersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir güne karşınızdayım. Arkadaşlar bugün videomuz arkadaşlar çekiliş. Normalde e, biliyorsunuz oyun videoları çekerdim. Ama bugün çekiliş videosu çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu çekilişimiz Roblox çekilişi. Bir dahaki video çekilişimiz arkadaşlar Brawl Stars elmas çekilişi yapacağız. Şimdi arkadaşlar hemen e, çekilişimize katılmak için Roblox videoma e, girip yorumu açık olan bir Roblox videoma şey yapıyorsunuz. Ama arkadaşlar size söyleyeyim, Brawl Stars elmas şeye gelmeyebilir. E, yani onu size söyleyeyim ama Brawl Stars videosu gelebilir arkadaşlar. Şimdi çekilişimize katılmak için hemen like atıyorsunuz arkadaşlar o videomuza. Sonra abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlar kısmına video ee, arkadaşlar çok güzel oldu, pardon arkadaşlar, olmuş Roblox, ya ne yazdım ben ya, Roblox ismi arkadaşlar, ismim yazdım değil mi? E, sonra iki nokta üst üste koyuyorum arkadaşlar. R B X dur o ay ne yaptım ben? Kuz yazarsanız arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, ben de sizin yorumunuzu beğenip arkadaşlar kalp atmam lazım. Yani arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar şu an kendi hesabıma geldim. E, şimdi hemen şöyle e, aynen gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle e, bakın bir like gelmiş, abone olmuş birisi de. Arkadaşlar ben şöyle ve şöyle kalp atmam lazım ve şuradan çekilişi kazandınız yazmam lazım arkadaşlar. Ama bu benim hesabım olduğu için o yüzden yani arkadaşlar çekilişi kazanamıyor. Neyse arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.